Alaş hareketi denen milli bağımsızlığı, milli uyanışı sağlama adıyla halkı aydınlatma, halkı geliştirme, bilgi sahibi etme ve milli bağımsızlığı oluşturma yolunda hareketler gerçekleştiriyor. Alaş hareketi buna hizmet ediyor. Alihan Bökeyhan da liderleri ve Mağcan o hareketin içinde. Ne yapıyorlar? Bunun için çalışıyorlar. Mağcan cedidizm ve Abay felsefesiyle yetişiyor. Yani Gaspıralı'nın cedidizmle yaptığını Mağcan o felsefeyle yetişerek o dönemde bütün Türk dünyasında gerçekleştiriyorlar. Şöyle tanımlarsak o dönemde Çarlık Rusyası ve Bolşevik Rusyası döneminde bir kere halkın içinden, halkın bağrından kopan ve halkın yaşadığı o sosyal siyasi atmosferde, o sıkıntılı, dalgalı, fırtınalı, ihtilal fırtınalarının olduğu yıllarda hem büyük liderler yetişiyor, Alihan Bökeyhan gibi, hem de o liderlerin yanında halkın duygularına tercüman olan, halkın sefaletini, halkın e, aydınlanma arzusunu, milli bağımsızlığa ulaştırma için halka mücadele eden ama bunu kalemiyle yapan, dramatik yolla, lirizm yoluyla yapan şahsiyetler yetişiyor. Mağcan bunlardan biri.